Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışmalarımız devam ediyor. Birinci sorumuz. Sürtünme katsayısı 0,5 olan düzlemde eşit kütleli cisimler şekildeki gibi bağlanarak serbest bırakılıyor. K cismi kaç metre yol aldıktan sonra durur? Arkadaşlar bu cisimlerin ikisi bize birbirine doğrusal bir şekilde bağlanmış. Yani bu 1 metre yol aldığında bu da 1 metre yol alır. Dolayısıyla bunların hızları aynı. Bu L cismi gelip yere çarptığında arkadaşlar potansiyel enerji bu cisimlerin kinetik enerjileri olacak. Yani E K'nın kinetik enerjisi artı E kinetik L olacak. Dolayısıyla bu cisim gelip yere çarptığında arkadaşlar MGH eşittir 1 bölü 2 MK çarpı V kare artı 1 bölü 2 M çarpı ML çarpı V kare. Kütlemiz 4 arkadaşlar. Çarpı G 10. İsterseniz almayabilirsin. Çarpı H 1 eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı V kare artı 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı V kare. 40 eşittir. Bununla bu gitti arkadaşlar. 2V kare artı bununla bu gider 2V kare. Buradan 40 eşittir 4V kare. V kare eşittir 10. Bu burada kalsın. Şimdi bu cismin kinetik enerjisi bu. Yani cismin kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı V kare. Sürtünme kuvveti arkadaşlar bunu bitirecek. O zaman 1 bölü 2 kütlemiz 4 çarpı V karemiz 10 arkadaşlar. Eşittir K sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti K çarpı yüzeye dik bastıranınız. O da eşittir. Sürtünme katsayısı 1 bölü 2 çarpı mg. MG'si kaç bunun? 40 çarpı mg. O da 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 10. Bununla bu gitti. Burası sürtünme kuvveti 20 Newton arkadaşlar. Getiriyorum. Şurayı direkt yazayım değerine. O zaman sürtünme kuvveti 20 çarpı x. Şununla bu gitti arkadaşlar. 20 eşittir 20 çarpı x. Dolayısıyla x eşittir 1 metre yol aldığında cismimiz durur.
İkinci sorumuz, yükseklikleri farklı iki tepede bulunan okçular oklarını şekildeki gibi yatay olarak atıyorlar. Atılan okların ikisi de A noktasına düştüğüne göre okların atıldığı andaki hızların oranı V1 bölü V2 oranı kaçtır? Noktalar arası uzaklık eşittir. Ben buraya x dersem burası x, burası da x arkadaşlar. Arkadaşlar burası 5, 15, 25'ten bu 3 saniye uçar. Burası 5, 15, 25, 35, 45. Bir de 55 yazayım. Bununla bunu toplamı 60. Bununla bunu toplamı 60. Bununla bunu toplamı 60. 3 tane 60'tan arkadaşlar 180 gelir. Demek ki bu o zaman 6 saniye uçuyor. Bunun yatayda bu gelip buraya çarptığına göre yatayda aldığı yol x eşittir V1 çarpı zaman. Ne kadar x gidiyor? 2x eşittir V1 çarpı 3. Aynı formülü bunun için bu da A noktasına düşüyor. Bu da böyle bir hareket yapıyor. Bu da x eşittir V2 çarpı 6. Bunun buna oranından x'ler gider arkadaşlar. Bununla da şu gider 2. O zaman 2 bölü 1 eşittir V1 bölü 2 çarpı V2. Buradan V1 bölü V2 bunu karşıya çarparsınız. 2 kere 2 4 olur. Üçüncü sorumuz. Yatay ve sürtünmeli yüzeydeki esnek bir yaya 2 kilogram kütleli cisim bağlanıp yay 40 santimetre sıkıştırılıyor. Yay sabiti 275 Newton bölü metre ve cisme etkenen sürtünme kuvveti 15 Newton olduğuna göre cisim dengede konumundan kaç metre bölü saniye hızla geçer? Arkadaşlar şu anda yayı buradan almışsınız. Buraya kadar sıkıştırmışsınız. O zaman yayda bir esneklik potansiyel enerjisi depolanmış. Bunu kullanacağız. Bunun bir kısmı sürtünmeye gider, E ısıya gider. E ısı. Geri kalan da şu noktadan bir hızla gidecek. O zaman bir kinetik enerjisi var. İşte bu kinetik enerji ve buradaki hızı istiyor. O zaman burası 1 bölü 2 k x kare eşittir Fs çarpı delta x artı 1 bölü 2 mv kare olur. Buradan 1 bölü 2 çarpı katsayımız yay sabiti 275 çarpı x'in karesi arkadaşlar x eşittir 40 santimetre, bunu metre çeviriyorum. 40 bölü 100'den şurası 2 bölü 5.
O zaman 2 bölü 5'in karesi. Sürtünme kuvveti 15'ti arkadaşlar. 15 çarpı yine buradaki mesafeyi alıyor burası. X, x 2 bölü 5 metreye çevirdim. 2 bölü 5 artı 1 bölü 2 kütlesi 2 kilogram çarpı V kare. Buradan arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 275 çarpı karelerini alarak 4 bölü 25 eşittir. Bununla bu gitti arkadaşlar. Burası 3 kaldı. Burası 6 artı şununla şu gitti V kare. Buradan da şununla şu gitti 2 arkadaşlar. Burası 25'i şöyle yapayım. Burası 150, 550. 550 bölü 25 eşittir 6 artı V kare. Burayı da şöyle düzenleyelim. 55 çarpı 10 bölü 25 6 artı V kare. Şurayı 5'e böldüm 5, 2 oldu. 5'e böldüm 11. O zaman arkadaşlar burası 22 eşittir 6 artı V kare. Karşıya gitti burası arkadaşlar. 16 eşittir V kare. Her iki tarafın karekökünü aldım. Buradan V eşittir 4 metre bölü saniye olur. Dördüncü soru. Kütlesi 1,5 kilogram olan cisme şekildeki gibi 25 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Sürtünme katsayısı 0,6 olduğuna göre cismin ivmesi kaçtır? Arkadaşlar bu birleşenlere ayırdığımızda kuvvetimizin bir böyle birleşeni var. Bir tane böyle birleşeni. Bu birleşenimiz F çarpı sinüs 37. Burası 25 çarpı sinüs 37 6 bölü 10. Buradan arkadaşlar burayı 5'e böldüm 2. 5'e böldüm 5. Bununla da bu gitti. Demek ki bu birleşenimiz 15 Newton aşağı doğru bastırıyor. Burası da F çarpı kosinüs 37. Yani 25 çarpı 8 bölü 10. Bunu 5'e böldüm 2. 5'e böldüm 5. Bununla bu gitti arkadaşlar. 4, burası da 20 Newton. O zaman aşağı doğru bunun da bir MG'si var. MG yani kütlesi 1 virgül ya da 15 bölü 10 çarpı MG'si de 10. Buradan da 15 aşağı doğru olur. Şimdi sürtünme kuvvetini yazıyorum. Sürtünme kuvveti K çarpı yüzeye dik bastıranımız. Sürtünme kuvveti K'nız kaç arkadaşlar? 6 bölü 10.
Aşağı doğru hem MG'miz var hem de F'in Y bileşeni var. Yani sürtünme kuvveti 6 bölü 10. Bu MG'yi siz kaç buldunuz? 15. Peki bunu kaç buldunuz? Onu da 15 buldunuz. Buradan sürtünme kuvvetimiz 6 bölü 10 çarpı 30. Bununla bu gitti. 18 Newton olur. Şimdi F net eşittir M çarpı A. Bu tarafa doğru iten 20'miz var. 20 eksi Fs eşittir kütlemiz arkadaşlar 15 bölü 10 çarpı A. Burası 20 eksi sürtünme kuvveti 18 eşittir 15 bölü 10 çarpı A. Buradan ne çıkar arkadaşlar? 18, 20'den 18'i yoksa 12 eşittir 15 bölü 10 çarpı A. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptım. Burayı 3'e böldüm 4. Burayı 3'e böldüm 5. Bununla bunu böldüm 2. O zaman A eşittir 4 çarpı 2'den 8 metre bölü saniye kare olur. Beşinci sorumuz. Sürtünmesi önemsiz ortamda 20 metre bölü saniye sabit hızla yükselmekte olan balon yerden 60 metre yükseklikteyken bir cisim yatay doğrultuda balona göre 15 metre bölü saniye hızla atılıyor. Cisim yere düştüğünde o noktasından kaç metre uzaktadır? Arkadaşlar balonumuz 20 metre bölü saniye yükseliyor. İlken bir cisim yatay doğrultuda diyor. Dikkat edin. Buradan siz şöyle atıyorsunuz. Bunu 15 metre bölü saniye ile atıyorsunuz. Peki sizin bir de şöyle balona göre attığınıza göre şöyle bir de 20'niz var mı arkadaşlar? Yani sizin yaptığınız hareket şöyle bir hareket. Şöyle bir hareket yaparsınız arkadaşlar. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman sizin bu tarafa doğru böyle bir 15 metre bölü saniyeniz var. Şöyle aşağı doğru şuradaki hızınız neyse 20 metre bölü saniye ile aşağı gidersiniz. Peki ben hareketin sadece şu kısmına bakıyorum. Şöyle yukarı buradan 20 ile atarsanız 5 ekleyerek iniyoruz. Yani bu kısmın birinci saniyesinde 25, ikinci saniyesinde 35, toplamda 60. Yani burası 2 saniye. Şu eğik atış hareketin tepe noktasını işaretliyorum. Kaçla atmışız arkadaşlar? 20. O zaman burası 20 bölü 10'dan 2 saniye. Simetrik olduğu için burası da 2 saniye. Toplamda cismin T uçuşu arkadaşlar 2 artı 2 artı 2'den o da 6 saniye havada kalır. Yatayda alınan yol isteniyor bizden. X eşittir V0 çarpı T uçuş idi. X eşittir yatay hızınız arkadaşlar hareket boyunca hiçbir zaman değişmiyor.
15 çarpı uçuş süresi 6. X eşittir 90 metre yol alır. Altıncı sorumuz. Sürtünmesi önemsiz düz yolun K noktasında durmakta olan X cismi sabit A ivmesiyle hızlandığı anda Y cismi L noktasından 20 metre bölü saniyelik sabit hızla geçiyor. Cisimler O noktasında yan yana geliyor. KL arası 100 metre, LM arası 200 metre olduğuna göre ivmesi kaçtır? Arkadaşlar burası eş zamanlı, yani bunun buraya gelme süresi T, aynı zamanda bunun da buraya gelme süresi T'dir. O zaman bu sabit hızlı harekette yol eşittir hız çarpı zamanda buluruz. İvme yok ise ya da hızınız sabit ise ki sabit. Ne kadar yol alıyor L cismi ya da Y cismi? 200 alıyor. Ne ile alıyor? 20 ile. 20 çarpı T. Buradan T 200 bölü 20'den 10 saniye olur. İkisi eş zamanlı olduğuna göre bu cisim de buraya T eşittir 10 saniyede varıyor. İlk hızı yok. O zaman yol eşittir. Yol eşittir. İlk hız olmadığı için 1 bölü 2 AT kareden yapalım. O zaman x eşittir 1 bölü 2 ivmemiz isteniyor çarpı zamanımız 10'un karesi. Peki toplamda ben ne kadar yol alıyorum? 100 artı 200'den 300 eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı 100. Arkadaşlar bununla bu gitti. A eşittir 3 çarpı 2'den 6 metre bölü saniye kare ile olur. Yedinci sorumuz. Şekildeki sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde 2 kilogram kütleli X cismi ile 3 kilogram kütleli Y cismi yerden 4 metre yükseklikte yan yana tutulmaktadır. Buna göre cisimler serbest bırakılırsa Y cismin yere çarpma hızı, yani bunun buradaki hızı kaç metre bölü saniye olur? Arkadaşlar serbest bıraktığınızda bunun aşağı doğru bir MG'si, bu MG'den 30 Newton'u var. Bunun da aşağı doğru MG'den buradan da 20 Newton'u var. Bu daha büyük olduğuna göre sistemin çalışma durumu bu. O zaman aşağı doğru Y cismi çarparken bize diyor ki alın şu potansiyel enerji, yani M çarpı G çarpı H, dolayısıyla kütlesi 3, G'si 10 çarpı 4. Burası 120 joule'luk bir enerji yapar. Alın bu enerjiyi harcayın ama X, Y cismi yere geldiği anda X cismi de aynı yüksekliğinde çıkar ortaya. Çünkü düz iple birbirine bağlı.
O zaman Y cismi bunu verdiğinde X cismi direkt bize diyor ki ben bunun M çarpı G H'ını geri aldım. Yani 2 çarpı 10 çarpı 4'ü buradan arkadaşlar 80 joul'unu geri aldım. Peki bize kinetik enerjiye dönüşecek 120'den bunu çıkarırsanız 40 joule olur. Bu ikimizin kinetiği olacak. Peki 40 eşittir. İkimiz düz bağlıyız. Aynı sürede aynı ivmeyle olduğu için hızlarımız aynı. Bunun buradaki hızı V ise benim de buradaki hızım V'dir. O zaman 1 bölü 2 çarpı kütle çarpı V'nin karesi artı 1 bölü 2 çarpı bunun kütlesi 2 çarpı V kare. 40 eşittir arkadaşlar. Burası 3V kare bölü 2 artı burası da 2V kare bölü 2. Paydalar eşit. Paydalar eşitse üstü topluyorum. 40 eşittir 5V kare bölü 2. Buradan şununla şunu sadeleştirdim. Burada 8 kalır. V kare eşittir 8 çarpı 2'den 16. Her iki tarafın arkadaşlar karekökünü aldığım zaman o zaman V eşittir 4 metre bölü saniye hızla Y cismi yere çarpar. 8. soru. Doğrusal bir yolda hareket eden cisme etki eden net kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin 0-10 metre arasındaki kinetik enerji değişimi kaç joule'dur? Arkadaşlar iş eşittir enerjideki değişim ya da iş eşittir kinetik enerjideki değişim. V, T ve X grafiğin altındaki alan bize yapılan işi verir. Buradaki iş ve buradaki iş. O zaman alan eşittir W1 artı W2 gelir. Burası arkadaşlar bir dörtgen. Dörtgenin alanından W1 A çarpı B'den yani şu kenar 12 çarpı 5. 12 çarpı 5'ten burası 60 gelir arkadaşlar. W2 pozitif olduğu için toplama işlemi devam ediyorum. Burası üçgenin alanı şurası. Burası 12 çarpı burası da 5. 12 çarpı 5 bölü 2 üçgenin alanı. Bununla bu gitti arkadaşlar. 6 kere 5 30. O zaman toplam yapılan ikisi de pozitif olduğu için topluyorum. Toplam alanımız 60 artı 30 eşittir kinetik enerjideki değişim arkadaşlar. Zaten bu da aralığındaki değişimi bize istiyor. O zaman kinetik enerjideki değişim arkadaşlar eşittir 90 joule'luk enerji olur.
Dokuzuncu sorumuz. Durmakta olan bir cisim 0 4T zaman aralığındaki ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cisim T sürede x kadar yer değiştirmektedir. Buna göre cismin 4T süresince yaptığı yer değiştirme kaç x olur? Arkadaşlar durmakta olduğu için ilk hızımız 0. Grafiğimiz ivme zaman grafiği. İvme zaman grafiğin altındaki alanlar hızdaki değişimi verir. Şimdi burası A çarpı T. A çarpı T'ye V derseniz arkadaşlar burası eksi A çarpı T'den buraya eksi A çarpı T'den buraya eksi V dersiniz. Buraya 2A çarpı T, yani 2A çarpı T, eğer A çarpı T'ye V derseniz burası 2V olur. Şimdi sizin bir defa yola ulaşabilmeniz için yer değiştirme bunun VT grafiğini çizmeniz lazım. Burası V, burası T. Aralıklarımız birincisi T, sonra 2T, 3T, bir de 4T'miz var arkadaşlar. Şimdi ilk başta durgun, burası durgun. Sonra 0 artı V'den arkadaşlar burası V oldu. Grafiği böyle çizdiniz. Sonra burası arkadaşlar, burası sabit, dikkat edin. İvme yok ise sabit yola devam. Sonra eksi V ile toplarsınız V'yi. Grafiğiniz alt bölge gelir. Şöyle 0 olur. Sonra arkadaşlar bu sefer geri 2V'ye gidersiniz. Yani şöyle 0'dan 2V, o zaman çizeceğiniz grafik böyle olmalı. Peki işte bunun altındaki şuraya şimdi dedi ki T sürede x kadar. Burası 2x ise bunun 12 katı 2x olur. Burası da 2x olur. Siz neye x dediniz? Şu üçgen alanı. Yani burası V çarpı T bölü 2'ye biz x demişiz arkadaşlar. Peki burası ne? 2V. Şu kenar 2V çarpı T bölü 2. 2V çarpı T bölü 2'den karşınıza arkadaşlar VT gelir. Peki VT'yi buradan çekerseniz V çarpı T sizin 2x olmaz mı? 2x olur. O zaman toplamda bu sürede alınan yol arkadaşlar yer değiştirmemiz. Burada bir x'im var. X. Artı burada 2x'imiz var. Artı x. Artı pozitif devam ediyor. 2x. Buradan toplamda yapılan yer değiştirme toplam simgesi yer değiştirme eşittir 6x olur.
10. soru, aynı düzlemde bulunan F1, F2, F3 kuvvetleri şekilde verilmiştir. Buna göre kuvvetlerin birleşkesinin büyüklüğü kaç Newton olur? Arkadaşlar birleşenlerini ayırıyorum. Bunun bir tane birleşeni bu. Burası F1x. O da 25 çarpı kosinüs 37. Bir de bunun yukarıdaki birleşeni var arkadaşlar. Burası da F1y birleşeni. Bu da 25 çarpı sinüs 37. F2'nin bir şu birleşeni var. Burası F2x. O da 20 çarpı kosinüs 53 arkadaşlar. Bir de şuradaki birleşeni F2 Y birleşeni 20 çarpı sinüs 53. Tamam. Başka da birleşenlerini ayırmamıza gerek yok. Bunları alıyorum şöyle. Burası x'imiz, burası y'miz olacak şekilde. Şimdi 25'i arkadaşlar 0,8 ile çarparsanız burası 20 yapar. Demek ki şöyle bir 20 Newton'unuz var. Geliyorum şuraya. Burası 25 çarpı 0,6 arkadaşlar. Buradan da 15 gelir. 15'imiz bu. Diğer birleşenimiz şu birleşenimiz. Burası 20 çarpı 0,8. Bu da 16 yapar arkadaşlar. Bu da şurada bir 16'mız var. Şu bileşenimize bakıyoruz. 20 çarpı şurası 0,6. Burası da 12 yapar. Şöyle 12'miz var. İki tane F1'in birleşeni, iki tane de F2'nin birleşeni yazdım. Bir de burada F3'ün kendisi var. Burası da 25 arkadaşlar. Bununla şu gitti arkadaşlar. 8 kaldı. Bu ikisinin toplamı şurası 31 yapıyor. Şununla bu gitti. Yukarıya doğru altın oldu. Son durumda burada 8'imiz var. Burada da 6'mız var. Aralarındaki açı 90. Pisagor bağıntısından arkadaşlar R'nin karesi 8'in karesi 6, 6'nın karesinden R eşittir 10 Newton'a gider.